Çocuklar merhaba. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. E, konumuz da doğal afetler. Hep birlikte dikkatlice izleyelim bakalım.
Nihan Hanım çocuklara doğal afetin ne olduğunu sordu. Sınıftaki çocukların çoğu doğal afetin insanlara zarar veren bir şey olduğunu biliyordu. Nihan Hanım çocuklara hiç deprem yaşayıp yaşamadıklarını da sordu. Ayşe söz istedi. Geçen senelerde yanlarına taşınan komşuları büyük bir deprem yaşamışlardı. Depremde evleri ve işyerleri yıkılmıştı.
Mete söz istedi ve depremin en çok yıkılan binalardan dolayı zarar verdiğini söyledi.
Evet çocuklar, deprem en çok, yani en fazla zararı tabii ki yıkılan binalardan dolayı veriyor, değil mi? Biz de geçen aylarda yaşamıştık Sakarya'da ve daha önce de doksan dokuz yılında da bir deprem, büyük bir deprem olmuştu. E, o zaman da birçok il etkilenmişti bu depremden. E, depremin e, en çok neden dolayı zarar veriyor deprem bize? Binaların e, iyi bir şekilde, sağlam bir şekilde yapılmamasından dolayı zarar veriyor ve bizi de korkutan bu oluyor zaten.
Ona göre sel felaketi daha korkunç bir felaketti. Nihan Hanım çocuklara sel, deprem, yangın, çığ ve toprak kaymasının doğal afetler olarak adlandırıldığını söyledi.
Nihan Hanım tahtaya büyük bir pano astı. Bu panoda bahsedilen doğal afetlerin resimleri vardı. Şimdi öğretmenleri çocuklara her doğal afet için bir ipucu verecekti. Böylece çocuklar resimlerin hangi doğal afete ait olduğunu tahmin edeceklerdi. Nihan Hanım'ın verdiği ipuçlarını biz de dinleyelim.
Yer sarsılarak bina, köprü gibi yapılara zarar verir.
Evet, yer sarsılarak e, binalara, köprülere, e, farklı yapılara zarar verir. Hangisi? Şimdi tahmin edin bakalım burada. Birazdan soracağım tekrar.
Eğimli arazilerde birikmiş karların hızla kaymasıdır.
Evet, eğimli arazilerde e, birçok karın e, birikerek aşağı doğru kaymasıyla oluşan bir doğal afet yine.
Aşırı yağışlarda görülen şiddetli su taşkınlarıdır.
Evet, yağmurun sebep olduğu, yağmurun çok fazla yağmasından dolayı e, oluşan şiddetli su taşkınları.
Çeşitli sebeplerle başlayan ve hızla yayılan alevler sonucu ormandaki ağaçların yanmasıdır.
Evet, tahmin ediyorum bunların hepsini siz e, burada göz kendiniz eşleştirdiniz. Şimdi gelelim buraya.
Öğretmen Nihan Hanım'ın verdiği ipuçlarına göre resimlerin altına doğal afet isimlerini sürükleyin.
Evet, ilk resme bakalım. Bu gördüğümüz doğal afet hangisi olabilir? Yer sarsıntıları sonucunda e, binalara, köprülere e, zarar gelmesi. Deprem değil mi? Evet. Peki şuna bakalım. Kar bu çocuklar. Kar, e, karın çok fazla e, yağarak bir, çok fazla birikmesinden dolayı oluşan kaymalar neydi?
Evet, çığ. Ee, yağmurun oluşturduğu çok fazla yağmur çok fazla yağarak ne oluşur? Çok fazla yağmasından dolayı meydana gelen doğal afet. Evet, sel ve bu da orman yangını.
Doğal afetlerin hepsi insanlara ve diğer canlılara zarar verebilir. Doğal afetleri engellememiz mümkün değildir.
Evet çocuklar, doğal afetleri engellememiz mümkün değil. Ama
Ancak alınacak önlemlerle bu afetlerin zararlarını en aza indirebiliriz.
Deprem en çok yanlış yapılan binaların yıkılmasından dolayı zarar verir. Günümüzde gelişmiş teknolojiler sayesinde bina yapılacak yerin sağlamlığını kontrol etmek mümkündür. Bu sayede binanın inşa edildiği yerin ne kadar sağlam olduğunu anlayabiliriz. Eğer sağlam olmayan bir arazide bina yapılmışsa, oluşan bir depremde bu binanın zarar görmesini engelleyemeyiz. Ama sağlam arazide yapılan bir bina depremde daha az zarar görecektir. Böylece içinde oturan insanlara da en az zararı verecektir. Ayrıca deprem riski olan bölgelerde çok katlı, yüksek binalar yapılmamalıdır.
Sadece yapıldığı yer değil, binanın yapımında kullanılan malzemenin kalitesi de çok önemlidir. Kalitesiz ve eksik malzemeyle yapılan binalar en küçük bir sarsıntıda zarar görerek can ve mal kayıplarına neden olacaktır.
Kendi evimizde de depreme karşı almamız gereken önlemler vardır. Bunlardan en önemlisi acil durumlar için bir deprem çantası hazırlamaktır. Bu çantanın kolay ulaşabileceğimiz bir yerde bulunması gerekir. Deprem olunca en kısa zamanda deprem çantasını alıp binadan çıkmalıyız.
Deprem çantasının içinde battaniye, kıyafet, fener, radyo, düdükle birlikte bisküvi gibi kuru yiyecekler bulunması gerekir. Bu malzemeler acil durumlarda bize yardımcı olacaktır.
Deprem için alınabilecek önlemleri ifade eden cümlelerden doğru olanları D, yanlış olanları Y kutucuğunu tıklayarak işaretleyin.
evet, yapalım bakalım birlikte. Deprem çantası hazırlamak deprem için alınabilecek bir önlem midir? Evet, deprem, evet. E, deprem olunca televizyonu açmak. Deprem oluyor. Hemen televizyonumu açalım. Ne yapalım? Hayır, değil mi? Evet. Peki binaları kaliteli malzemelerle yapmak. Kaliteli malzemelerle yaparsak önlem almış olur muyuz deprem için? Evet. Ve deprem tehlikesi olan yerlerde yüksek bina yapmak. Sizce mantıklı mıdır? Deprem tehlikesi olan yerde yüksek bina yapmak. Yüksek binalar hemen bir sallantıda daha çabuk yıkılır, değil mi? Evet, o zaman mantıklı değil.
Yanlış. Evet, devam edelim.
Biraz da deprem dışındaki doğal afetlerden bahsedelim. Diğer doğal afetleri de engellememiz mümkün değildir ama oluşabilecek zararları en aza indirebiliriz. Örneğin sel felaketi aşırı yağışlarda ya da ilkbaharda kar suları eriyince akarsuların taşmasıyla meydana gelir. Bu yüzden dere yataklarında yani akarsuların aktığı yerlere yakın yerlerde bina yapılmamalıdır.
Orman yangınları genellikle ormanlık alanlarda yakılan piknik ateşlerinin iyi söndürülmemesinden kaynaklanmaktadır. Dikkatsizlik sonucu oluşan bu yangınlar, geniş ormanlık alanların yok olmasına sebep olmaktadır. Ya da ormanlık alanlardaki cam kırıklarının aşırı sıcaklarda kuru otları tutuşturması sonucu oluşan kıvılcımlar yangınları başlatmaktadır. Bu yüzden ormanlarda piknik ateşleri yakılmamalı ve cam kırıkları bırakılmamalıdır.
Çığ felaketleri çok kar yağan yamaçlarda oluşur.
Çığ felaketi geçtiğimiz aylarda yine olmuştu değil mi? Van'da olmuştu. Ee, bir aracın üzerine çığ düşmüştü, bir dolmuşun üzerine. Ee, daha sonra onu kurtarmaya gidenleri de, gidenlerin de üzerine yine aynı şekilde e, çığ düşmüştü ve birçok vatandaşımız maalesef orada hayatını kaybetmişti. Devam edelim bakalım.
Yerleşim alanlarının çığ tehlikesi olan yerlerden uzakta olması gerekir. Ayrıca bu yamaçlar ağaçlandırılmalıdır. Çığ tehlikesi olan yerlerde yüksek sesle konuşmamaya dikkat edilmelidir.
Erozyon bitki örtüsünün zayıf olduğu yerlerde rüzgarın toprağa taşımasıyla oluşur. Erozyon
Bakın çocuklar, erozyon, toprak kayması, yani e, bitki örtüsünün zayıf olduğu yerlerde. Bakın burada hiç ağaç görüyor musunuz? Yok değil mi ağaç? Bitki örtüsünün, yani e, bitkilerin, ağaçların az olduğu yerlerde daha sık görülüyormuş bakın.
toprağın verimsizleşmesine sebep olur. Erozyonu önlemek için ağaçlandırma çalışmaları yapılmalıdır.
Evet. Neden ağaçlandırma çalışması yapılıyor biliyor musunuz? E, ağacın kökü toprağı tutuyor çünkü. Toprakta bundan dolayı kaymıyor çocuklar. Aşağı doğru e, gitmiyor.
Doğal afetler ve alınan önlemleri sürükleyerek eşleştirin.
Evet, eşleştirelim bakalım yine birlikte. Evdeki büyük eşyaları duvara ve zemine sabitlemek. Sizce bu hangi doğal afet için alınan bir önlem olabilir? Sallandığında, yani neden böyle sabitleriz biz bunları? Sallandığında düşmesin diye. Evet, yer sarsıntısı olduğunda yani neydi? Depremdi değil mi? Bunları sabitlememiz gerekiyor ki dolaplar ya da büyük e, ev aletleri üzerimize düşmesin diye.
E, ağaçlandırma çalışması yapmak neyi e, engelliyordu? Neyin olmasını engeller? Erozyon değil mi? Erozyon ya da toprak kayması demiştik. Çünkü ağacın kökü toprağı tutar ve oraya sabitler. Dere ve ırmak kenarlarına bina yapmamak. Bu neyi engeller peki? Yani şöyle, doğal afetin tabii olmasını engelleyemez ama bizim zarar çok daha az zararla kurtulmamızı sağlayabilir bundan. Dere ve ırmak kenarlarına ev, ev yapmazsak ne olur? Evimiz sel altında kalmaz değil mi? Sular altında kalmaz. Ormanlık alanlarda ateş yakmamak. Bu da yangın için bir önlemdir. Kar yağışlarının çok olduğu yamaçlarda yerleşim yapmamak. Yine aynı şekilde. E, çünkü çığ düşerse yine zarar görebiliriz.
Doğal afetlerle ilgili olarak verilen bilgileri doğru yanlış olarak işaretleyelim.
Evet, işaretleyelim bakalım. Orman yangınları geniş ormanlık alanların yok olmasına neden olur. Doğru mu, yanlış mı? Evet, doğru. Sel felaketlerini yağmurları engelleyerek önleyebiliriz. Yani yağmur yağmuru engellersek haliyle sel de engellenir diyorsunuz. Öyle mi? Yağmuru engelleyebilir miyiz peki? Engelleyemeyiz değil mi? O zaman yağmurları engelleyerek sel felaketini önleyemeyiz. Erozyon ağaçlandırma çalışmalarıyla önlenebilir. Evet, demiştik ki ağacın kökü toprağı tutar ve erozyon gerçekleşmez o zaman da. Binaların planlı ve sağlam yapılması depremlerde can kayıplarını önleyebilir. Doğru mu? Evet, binalar sağ, sağlam yapılırsa, ne kadar sağlanırsa sallansın, tabii çok çok büyük bir sallantı olmadığı sürece, deprem olmadığı sürece ne olur? Mesela e, Japonya bu konuda çok e, güzel bir örnek. Japonya'da e, Türkiye'de olan depremlerden belki çok daha fazla şiddetli depremler oluyor ama e, insanlar gayet rahat bir şekilde binalarını terk ediyorlar. E, hiç sıkıntı olmadan, e, çok fazla paniğe kapılmadan atlatıyorlar. Çünkü biliyorlar ki binaları sağlam yapılmış. Çünkü çocuklar Japonya e, deprem bölgesinde e, olan bir yerde çok fazla, çok sık deprem oluyor orada. Onun için de onlar bu şekilde e, önlem almışlar. Yani binalarını çok sağlam yaparak. Hatta internette bakın e, vardır bununla ilgili videolar. İşte Japonya'da deprem diye yazdığınızda e, orada karşınıza çıkar. Büyük büyük binalar, gökdelenler e, sallanıyor ama e, yani yıkılmıyor ve insanlar da çok fazla paniğe kapılmadan e, güvenli bir şekilde binaları terk ediyorlar.
Evet. Binaların sağlam yapılması depremleri önler. Depremler bitki örtüsünün yok edilmesinden kaynaklanır. Bundan mı kaynaklanıyor depremler? Yani biz ağaçları kesersek deprem olma e, riski daha mı fazlalaşır? Hayır, değil mi? Ne fazlalaşırdı? Erozyon. Evet. Şimdi devam edelim.
Bu fotoğraflar size ne çağrıştırıyor? Evet, bildiğiniz gibi bu fotoğraflar çeşitli doğal afetlere ait resimler. Doğa olayları sonucunda gerçekleşmelerinden dolayı bunlara doğal afetler diyoruz. Sel baskını, fırtına, tsunami, deprem bu afetlerin en önemlileridir. Doğal afetler çoğu zaman yıkımlarla ve ciddi kayıplarla sonuçlanır. Ülkemizde en çok rastlanan doğal afetlerden biri depremdir. Depremler yerin altındaki kırılmalardan kaynaklanan yer sarsıntılarıdır.
Ülkemiz büyük bir fay hattı üzerinde yer almaktadır. Bu yüzden sık sık farklı büyüklüklerde depremler yaşanmaktadır. Daha önce de depremlerden ve zararlarından bahsetmiştik. Depremler önlenemez ama alınacak önlemlerle zararları en aza indirilebilir. Sağlam binalar yapmak depreme karşı alınacak ilk önlemdir. Bu konuda bütün dünyaya örnek olan Japonya tıpkı ülkemiz gibi depremlerin çok sık yaşandığı bir ülkedir. Ancak sık yaşanan bu depremlere alışık olan ülke bu konuda birçok önlem almıştır. Yaptıkları binalar oldukça sağlam ve depreme dayanıklıdır. Bu yüzden çok şiddetli depremlerde bile çok az can ve mal kaybı yaşanmaktadır.
Türkiye'de en son bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan depremde çok büyük can ve mal kayıpları yaşanmıştı. Ülke olarak bu depremden büyük dersler çıkardık. Ülkemizde depremle ilgili eğitim ve bilinçlendirme çalışmaları son yıllarda daha da yaygınlaşmıştır. Yapıların kontrolleri artmış ve daha sağlam binalar yapılmaya başlanmıştır. Bina yapılmadan önce arazi kontrol edilmekte ve zemin etüdü yapılmaktadır. Bu da yumuşak arazilere bina yapılmasını engellemektedir. Ayrıca deprem ve benzeri afet durumlarında arama ve kurtarma çalışmaları yapacak ekipler oluşturulmuştur. Ancak bu konuda hala büyük eksiklerimiz bulunmaktadır.
Depremle ilgili cümleleri doğru ve yanlış olarak işaretleyelim.
Evet, depremin olacağını önceden anlayabiliriz. Doğru mu?
Hayır, yanlış. Anlayamayız, değil mi? Can kayıpları dayanıklı binaların yapılmasıyla önlenebilir. Evet, doğru. Japonya depreme karşı önlemler konusunda oldukça gelişmiş bir ülkedir. Evet, bahsetmiştik Japonya'dan. Arama kurtarma ekipleri depremden sonra oluşturulur. Sizce öyle midir? Arama kurtarma ekipleri depremden sonra oluşturulmuyor çocuklar. Depremden önce oluşturulur ki deprem anında hemen müdahale edebilsinler. Depremden sonra oluşturmaya kalksak tabii ki çok vakit harcar. E, zamanında müdahale edemezler o zaman da, değil mi? Zemin kontrolleri yumuşak topraklı arazileri tespit etmeye yarar. Az önce demişti, zemin etüdü demişti, değil mi? Zemini kontrol ediyoruz. Ediyorlar e, ve yumuşaksa oraya bina yapılması uygun değil ama sertse o zaman oraya bina yapılabilir.
Doğal afetlerden bir diğeri de seldir. Sel, aşırı yağışlar sonucu yağış sularının yerleşim yerlerini basması sonucu oluşur. Bazı önlemler alınarak sel baskınlarında oluşacak zararlar azaltılabilir. Alçak alanlara veya dere kenarlarına ev veya bina yapılmamalıdır.
Evet, bakın burada dere kenarına yapılmış mesela. Tam kenarında olmasa da yine e, burası da çok uzak bir yer sayılmaz dereye. E, yağmur yağdığında ne oluyor? Bu dere taşıyor ve haliyle buraları sular altında kalıyor. Bakın çocuklar. Tabii ki bu evler de su, su, sular altında kalmış oluyor o zaman, değil mi? Devam edelim bakalım. E, ülkemizde de e, Meriç Nehri var mesela. Meriç Nehri e, Trakya'da, e, en batıda. O da e, yağmurda genelde taşar ve e, etrafına e, sel suları büyük zarar verir.
Bu konuda insanlar bilgilendirilmelidir. Eğimli araziler ağaçlandırılmalıdır.
Ülkemizde aşırı yağış beklenen günlerde yetkili birimler ve meteoroloji ekipleri tarafından sel baskını uyarıları yapılmaktadır. Bu uyarılar dikkate alındığı zaman can ve mal kaybını önleyecek tedbirler alınabilir. Fırtına da ülkemizde görülen doğal afetlerden biridir. Şiddetli fırtınalar için alınan önlemlerden biri de evlerin çatılarının sağlam yapılmasıdır. Fırtına tehlikesi olan yerler hava tahminleriyle takip edilebilir. Ayrıca ülkemizde fırtına tehlikesine karşı sığınaklar yapılmaktadır.
Tsunami ülkemizde görülen bir afet türü değildir. Daha çok okyanus kıyısında bulunan ülkelerde görülmektedir. Tsunami depremden sonra deniz suyunun kabarmasıyla dev dalgaların oluşmasıdır. Tsunami sırasında deniz kıyısından uzaklaşılmalı, yüksek yerlere gidilmelidir.
Evet, bu konularla ilgili de sizle e, okulda bahsetmiştik yine bunlarla.
Verilen önlemler hangi doğal afetler için alınmaktadır?
Dere kenarlarına yerleşim yapılmamalıdır. Hangi doğal afet içindi bu? Sel değil mi? Yağmur çok yağdığında dere taşıyor ve sel oluşuyor. Sağlam çatılı evler yapılmalıdır. Bu ne içindi? Evet, neden sağlam çatılı olsun ev? Çünkü bir doğal afet geldiğinde acaba hangisi bunlardan? Ne oluyor? Çatısını uçuruyordu evin, değil mi? Fırtına değil mi? Çok şiddetli rüzgar geldiğinde, yani fırtına çatısını uçurabilir evlerin. Onun için sağlam yapılması gerekiyor. Eğimli arazilerde ağaçlandırma çalışmaları yapılmalıdır. Ne dedik bunun için? Çığ, yine erozyon ve çığ ikisi de e, bu, bunun için e, gereklidir çocuklar. Eğimli arazilerde ağaçlandırma e, çalışmaları e, yapmamız hem çığı engeller hem de e, erozyonu engeller. Devam edelim. Deprem sonrası deniz kıyısından uzaklaşılmalıdır. Neden? Çünkü deniz suyu taşıp bize yine zarar verebilir. Bu da tsunami oluşması demek. Binalar yapılmadan önce arazi kontrol edilmelidir. Evet, deprem. Zemin etüdü demiştik buna da, değil mi?
Görsellerin altına ilgili doğal afetin ismini sürükleyin.
Evet. Bu çok gördüğümüz fotoğraflardan deprem. Fırtına hangisi sizce? Şiddetli, evet. Rüzgar. Sel. Bakın hangisi? İkisi mi sizce? İkisinden biri sel. Sel bu değil mi? Bu da tsunami. Deniz bakın nasıl taşmış ve binalara doğru e, geliyor. Bu da tsunami. Yine e, geçmiş yıllarda Japonya'da tsunami e, olmuştu. O da çok e, büyük bir felakete yol açmıştı çocuklar. Bunu da yine internetten e, görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Evet, şimdilik konumuz bu kadar. E, görüşmek üzere.